Bana talimat olarak iletirken neredesin dedi. Dedim ki burada bir açılış var, bu açılıştayım. Ardından nereye gideceksin? Tek tek de takip ediyor bizi ha. Çalışıyor muyuz, çalışmıyor muyuz diyor. Ardından nereye gideceksin? Ardından Paşa'ya gideceğim dedi. Gideceğim dedim. Dedi ki hangi paşaya? Dedim ki Koca Mustafa Paşa'ya. Koca Mustafa Paşa'ya benim selamlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi ilet dedi. Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini iletiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, bugün Teknofest'teydik. Teknofest'te yüz binlerce insan vardı. Ben gittiğimde 600 bin insan vardı orada. Ve Teknofest'te aklıma bir şey geldi. Biz hepimiz ilkokulda okuduk. Büyüğümüz küçüğümüz, doğru mu? Evet. Hepimiz yerli malı haftasına katıldık. Bu da doğru mu? Yerli malı haftasına bizim zamanımızda heyecanla hazırlanırdık. Çünkü yerli malıydı. Annemize derdik ki, ben çok iyi hatırlıyorum. Anne ne olursun bizi mahcup etme. Ya kek yapardı, ya yapabileceği bir şey yapıp oraya gönderirdi. Yerli malı haftamızda evden getirdiklerimiz vardı. Elma vardı, armut vardı, mandalina vardı. Doğru mu? Ardından eğer hani okulda el işi yaptırırlardı bize. El işinle beraber halı yaptırırlardı. O yapılanlar vardı. Ardından ne gerekiyorsa, eğer bir arkadaşımız bir resime çerçeve yapmışsa onu da getirirdik. Şimdi o bizim yerli malı haftamızdı. Ondan da gurur duyardık. Ama oradaki amacımız şuydu. Biz bununla başlıyoruz ama bizim yolculuğumuz uzundur. Şimdi Teknofest'e geldik. Teknofest'teki yerli malı haftamız, yeni yerli malı haftamız Teknofest oldu. Doğru mu? Peki armudumuz, üzümümüz, elmamız elbette başımızın üzerine. Onlar yine bizim malımız. Mandalinamız. Ama şimdi yerli malı haftamızda ne var? Yerli malı haftamızda İHA'mız var. Doğru mu? SİHA'mız var. Doğru mu? Doğru. Atak helikopterimiz var. Doğru mu? Doğru. Kendi yazılımlarımız var. Bilgisayar mühendislerimizin yaptığı. Doğru mu? Doğru. Yerli pasaportumuz var. Doğru mu?
Peki kendi mühimmatlarımız var, ciritlerimiz var, füzelerimiz var. Doğru mu? Yetmedi. Altay tankımız var. Doğru mu?
Doğru.
Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde yerli malı haftası insanımızı, milletimizi gururlandıran böyle bir tabloyla karşı karşıya bırakır. Şükürler olsun ya Rabbi. Kıymetli hemşehrilerim, tam da bu yerli malı haftamızı tersine döndürmek isteyenler var. Tam 12 yıldır bu yerli malı haftasını, milli gururumuzu, onurumuzu tersine döndürmek isteyenler var. 12 yıldır ilk önce gezi olaylarını çıkarttılar. Cumhurbaşkanımıza, Tayyip Erdoğan'a muhtıra verdiler. Sözde. Dediler ki şunları şunları yapmamaya söz vereceksin. İktidarda öyle kalırsın. E millet ne olacak? İktidara biz karar veririz. Millet önemli değil dediler. Cumhurbaşkanımız da meydanlara çıktı ve yollara çıktı. Verdikleri muhtırayı hatırlıyorsunuz değil mi? Bir, dediler ki Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapmayacaksınız. Dediler mi? Peki Yavuz Sultan Selim Köprüsü neydi? Şu anda İpek yolunu Çin'den üzerindeki demir yoluyla birlikte yapılacak demir yoluyla birlikte Çin'den Avrupa'ya kadar bağlayacak en önemli güzergahtı. İstemediler. Tayyip Erdoğan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptı mı? Peki buradan soruyorum. Aynı zamanda kıymetli hemşehrilerim, dediler ki sen nükleer santrali yapmayacaksın. Mersin'deki. Tayyip Erdoğan geçen gün Mersin nükleer santralinin birinci etabını açtı mı? Peki iki, niçin? Çünkü enerjimizin bağımsız olmasını istemiyorlar. Kendi enerjimizin olmasını istemiyorlar. Kıymetli hemşehrilerim. Üç, dediler mi? Siz İstanbul Havalimanı'nı yapmayacaksınız. İstanbul Havalimanı ne demektir? Avrupa'yı, Afrika'yı, Orta Doğu'yu ve Orta Asya'yı birbirine bağlayan en büyük istasyondur. Peki Tayyip Erdoğan İstanbul Havalimanı'nı yaptı mı? Bir oh diyelim mi? Oh! Peki devam ediyor. Marmara'yı yapmayacaksın, yaptı mı?
Avrasya yapmayacaksın yaptı mı? Osman Gazi yapmayacaksın yaptı mı? Barajları yapmayacaksın yaptı mı? Hepsini yaptı. Daha ötesini yaptı. Pandemide Allah razı olsun Çanakkale Köprüsü'nü yaptı. Dünya patinaj yaparken patinaj. Çanakkale Köprüsü bitti. Türkiye hayalleriyle beraber buluşturdu. Ama gezi olayları bize bir maliyet yükledi mi? Yükledi değil mi? Evet. Arkadaki hemşehrilerimiz kusura bakmasınlar. En arkadakiler. Çünkü Allah razı olsun. Bu kadar büyük samimiyetle o kadar doldu taştı ki yolu da kapatmak istemiyor arkadaşlar, sağ olsunlar. Allah sizi var etsin. Allah birinizi bin etsin inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, daha ötesi. Burada gezi olaylarından bir maliyet oldu mu Türkiye'ye? Ardından 17-25 Aralık darbesi geldi. O darbede Cumhurbaşkanımızı tutuklamak istediler. Başbakandı o zaman. Ama bu millet sahip çıktı. Öyle pabucu kimseye bırakmayız. Neticede 17-25 Aralık darbesi bir FETÖ darbesi değil miydi? Başında da Amerika vardı ama başarılı olamadılar. Ama ülkemiz bir maliyetle daha karşı karşıya kaldı. 3. 6-8 Ekim olaylarında Türkiye'nin doğusunu tarumar ettiler. Okulları yaktılar. Yetmedi. Kütüphaneleri yaktılar, camileri yaktılar, kiliseleri yaktılar. Yetmedi, evleri yaktılar, yıktılar. Kıymetli hemşehrilerim, muhakkak içinizde de vardır. Kastamonu'da sadece selden kaynaklanan evlerini, işyerlerini, sanayi sitelerini yapmadı Tayyip Erdoğan ve Türkiye. Sadece Malatya'da, sadece Van'da, sadece Bingöl'de, sadece Elazığ'da, sadece Simav'daki depremde yıkılan evleri yapmadı Tayyip Erdoğan. Sadece Antalya'da, sadece Manavgat'ta, sadece Muğla'da, Marmaris'teki evleri yapmadı. Sadece Giresun Dereli'de, Doğankent'te, Sinop Ayancık'ta, evet Bartın Ulus'taki evleri yapmadı. Tayyip Erdoğan aynı zamanda bu 6-8 Ekim'de bu teröristlerin yaktığı, yıktığı bütün evleri vatandaşımıza, okulları, spor salonlarını, camileri, kütüphaneleri hepsini yaptı. Çünkü Tayyip Erdoğan 85 milyonun cumhurbaşkanı. Çünkü bu devlet 85 milyonun devletidir.
Kıymetli hemşehrilerim, ardından yetmedi. 6-8 Ekim olaylarından sonra Amerika'nın talimatıyla bu ülkede 15 Temmuz darbesi gerçekleştirdi. 2019'da Biden, Amerika'nın başkanı bir konuşma yapıyor. Diyor ki, ey arkadaşlar, biz darbelerle Türkiye'nin yönünü değiştiremedik. Tayyip Erdoğan'ı cezalandıramadık. Şimdi önümüzde seçim var. Bütün Türkiye'deki unsurlarımızı bu seçime havale edeceğiz, bir araya getireceğiz. Yani darbelerle beceremediklerini seçimle becermeye çalışacaklar. Kıymetli hemşehrilerimiz, eskiden bu ülkede Amerikan Büyükelçisi bir söz söylediği zaman, Amerikan Büyükelçisi bir söz söylediği zaman yöneticilerin ayakları titrerdi. Yanlış mı söylüyorum? Tayyip Erdoğan Türkiye'yi öyle bir noktaya getirdi ki Allah'ımıza hamdolsun, Amerikan başkanlığın lafını sallamayan bir Türkiye var bugün. Bir Türkiye var.